Ellerini Allah'a açanları ikiye ayırmak lazım. Bir Allah'ın ellerine koyduğuna bakan, bir de ellerini Allah'a açtığına bakanlar. Allah'ın eline neyi koyduğuna bakma lütfen. Ellerini Allah'a açtığına bak. Dua etmek kabul olmuş bir duadır der fakir onun için. Dua etmek kabul olmuş bir duadır. Duanın kabul olup olması teferruattır. Niye? Rabbine yöneldin ya, Allah'a yöneldin ya, bu kabul olmuş bir duadır. Rabbine yöneliyorsun. Dua kalbin Allah'la konuşmasıdır. Allah'la konuşuyorsun, daha ne olsun? Daha ne olsun? Gerisi teferruat. Ya Rabbi, bazen istediğini verse bir daha dönmezsin ona. Eğer bir daha döneceksen, dönmeyeceksen istediğini vermemesi vermesidir. Evet. Ya Rabbi sen bana vermemekle verdin dersin. Vermemekle verdin. Ne diyordu Hazreti Ali? Bir daha analım. Ben onun Allah olduğunu, ben senin Allah olduğunu her istediğimi vermemenden anladım diyor. Her istediğini verseydi belanı bulmuş olurdu. Zira on sene evvel öyle şeyler istiyorsunuz ki on sene sonra iyi ki vermemişsin diyorsunuz. İyi ki vermemişsin. İnsanın arzuları değişiyor. Dün istediğini bugün istemiyor. Bugün daha farklı şeyler istiyor. Yarın daha farklı şeyler isteyecektir. Onun için Ya Rabbi sen bizim yine de isteğimize pek bakma. Sen bizim için istediğini ver. Çünkü biz kendimiz için neyin iyi olduğuna da bazen doğru karar veremeyebiliyoruz. Senin bizim için iyi dediğine biz de iyi diyoruz Ya Rabbi. Bizim için ne iyiyse onu ver Ya Rabbi. Vermemek iyiyse verme Ya Rabbi. Eyvallah. Bu Allah'tan razı olmaktır işte. Bu Allah'tan razı olmaktır. Yani sen Allah'tan razı değilsen Allah senden niye razı olsun? Onun için Allah senden razı olsun diyene sen Allah'tan razı mısın diye sorasım geliyor. Sen Allah'tan razı mısın? Radıyallahu anhum ve radu an. Evet. Yani Allah'ın onlardan razı olması için onların da Allah'tan razı olması lazım.